Andre Schürrle.
Bu sefer PES çekiyoruz. Aslan Efe bu sefer PES oynuyor. Niye hep Aslan Efe oynuyor anlamadım. Ama boşverin.
Oğlum hangileriyle alınıyordu şuna bak. Ben bunlarla oynamıyorum. Hadi göster beni hangileriyle oynuyorum.
Ne demek? Evet arkadaşlar. Aslan Efe oyun nasıl oynanıyor onu göstereyim. Hep konsola alıştı. Ha, bu formayı sevmiyordun.
Seviyorum sevmiyorum demedim ki ben.
Ha doğru. Sadece bu formaya da olmayacağım dedim. Formayı seçmeyeceğim dedim. Hadi. Hadi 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 ya. Hadi ya.
Aman ha, nasıl bir oyuncu lan bu?
Dünyanın en iyi oyuncusu.
Keeper.
<laughs> 80 bin adam geçti.
Orta hangisiydi? D'ydi değil mi?
Evet. <laughs>
Konsolla daha iyi oynuyorum lan ben.
Aynen. Oh, ayağım kaşındı.
Konsolla oynanır mı tek kişilik?
Hayır, oynanmaz.
Oynanır.
Oynanır da ben bilmiyorum nasıl oynandığını.
Ben biliyorum.
Bence hiç yapamayacaksın, boşuna uğraşma. Ha, böyle oynanır.
Konsolu taksana.
Diğer takıma geçeceksin. Demek.
Konsolu tak. Ha, konsolu tak.
Niye? Dur be. Geldik arkadaşlar. Yine Aslan Efe bir şey çeviriyor. Ne çeviriyorsun Aslan Efe? İki kişilik yaptın oyunu.
<laughs> Sen de oyna o zaman.
Hayır, ben video çekiyorum canım.
Anneni çağır.
Olmaz.
<laughs> Ya da çekebilecek bir yere koy.
Olmaz. Tamam.
Ben konsolla oynayabilirim.
Bilmem. Konsol oynamayı. O zaman sen videoyu çekeceksin.
Abo. Ya iki biz oynayalım. Şu videoyu kapat ya. Dur.
Tamam.
İlk yarıya kadar oynayalım.
Nasıl ilk yarıya kadar?
İkinci yarı şey oynayalım.
Tamam, ikinci yarıya kadar çekeceğiz videoyu arkadaşlar.
Birinci yarı. Neyse her neyse işte.
İşte. İkinci yarıya kadar dedim, birinci yarıya kadar dedin sen. Zaten birinci yarıdayız, anlamadım.
He. <laughs>
Ortayı, oy be, adamlar senden iyi oynuyor. Bak bak, gol geliyordu.
Emin misin lan? Aşk olsun.
Adamlar çok iyi oynuyor. Attılar sana golü valla.
Aman
Maşallah. Ben tebrik yaparım. Tebrik kartı.
Dur lan. Başlıyorum.
Şu diğer taraf, şu Bayer Leverkusen'i. Bayer Leverkusen'i mi ayarladın? Yuh. Sen o takımı yenebilecek misin? Hem de klavyede. Sen konsolla yenersin de klavyede hiç bilmiyorum. Bir de güçlü takım seçmiş kendine. Oo, bir de benim takımımı seçseydin ya.
Şu maçı çıkalım şu oyundan.
Aynen. <laughs> Ben yine mi şampiyonlar gibi yapıyorsun? Var ya. Topluluk yap diyeceğim, o iki kişilik oluyor. Toplulukta biz ne yapmıştık?
Nerede lan takım?
Takımın PES liginde.
Biliyorum da. Ben hangi takım olsam?
Real Madrid senin sevdiğin odur genelde.
Evet, Real Madrid'deki bütün takımları benim takıma aldık.
Aa doğru.
O zaman
Geriye en iyi takım kalıyor. Geriye tek bir güçlü takım kalıyor.
Galatasaray kaldı.
Toto. Ay Toto diyorum. <laughs>
<laughs> Galatasaray hangi takımdaydı?
Dur dur dur.
Galatasaray takımında.
<laughs>
Galatasaray hangi takım? Hangi ligde? Galatasaray hangi ligde? Hangi ligde lan Galatasaray?
Dur dur seçim. <laughs> Ezik.
Dur lan.
Dur dur. Seçiyorum işte, ne istiyorsun? Aa. <laughs> Bu sana yeter. <laughs> Oha.
Hayır lan. Dingil miyim ben?
<laughs> Galatasaray orada bir yerde, ileri git. Yuh.
Sen çok ileri gittin.
Şey oldu.
Şampiyonlar Ligi takımı.
<laughs> Sen Toto ol Toto. <laughs>
<laughs> Yakında oluruz. Ay Galatasaray nerede?
Dur, benim bildiğim bir takım var. Onu seçeyim mi?
Yok, benim bildiğim bir sürü takım var.
Çok güçlü. Bütün oyuncuları geliştirmiş neredeyse. 2-3 oyuncu geliştirmemiş. Çok ezik bir şarkısı var.
Deli. <laughs>
<laughs> Oha sahaya bak herkesin. Yuu öküz. Kapat şunu. Delisin ya. Tam bir delisin. <laughs> Yapma.
Hadi hadi bitti.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Roketçiler. Oha.
Taramalıya gitti.
<laughs> Taramalı yaptık.
Lan hangi takımım ben?
Galatasaray. Tamam arkadaşlar, maç başladı.
Aslan Efe'nin ezikliğini görmeye hoş geldiniz.
Eziklik değil ha. Kendine böyle demen çok ayıp.
<laughs> Ne diyeyim?
Biraz daha ben yakından çekeyim diyorum.
Kalede Aslan Efe mi Muslera mı? Lan dingil Muslera.
Muslera var kalede. Yuh. Kendi kalene attığının farkında değilsin.
Çok iyi paslaşıyor Galatasaraylılar lan.
Biraz yok. Topu nasıl oynuyor bunlar? Bunlar futbolu biliyor mu?
Oha! O neydi lan?
<laughs> Offside.
La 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 la. Anne anne. No la git lan no. Terbiyesiz. Diye söylüyor.
Oha.
O kimdi?
Baskına geliyorlar. <laughs> Oha, cidden baskın bu.
Bak pozisyona bak.
Baskın.
Bak şimdi nasıl vuruş.
Oha.
Bak nasıl vuruş, şuna bak.
Kim baskın yapıyor? Kim bizim yere baskın yapıyor?
Gol sayımı.
Baskın yapmayın. <laughs> Baskın yapmayın. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Bunlar ya.
Kim sen?
Hayır.
E ben.
Kim bu duvara vuruyor ya?
And shoot the style. I shoot the style.
Oha, bir kalenin çimleri değişik gözüküyor. Diğer kalenin çimleri daha değişik gözüküyor tabletten çektiğimde. Çok garip.
Arthur, Arthur.
Arthur kim?
Dizi kim? Ay, dizi kim?
Arthur, he.
Nerede? Arthur. Arthur kaleci lan geri.
Ah! Oha.
Baskıncı.
Baskıncı kimmiş biliyor musunuz? Abim.
Ben konsolla oynamak istiyorum ya. İki kişilik yapak mı?
Tamam dur.
Video bu kadar yeter mi arkadaşlar?
Dur be.
Bir gol atayım da görsünler Efe neyse.
He, tamam. Daha doğrusu gol yiyeceksin.
Gol yiyeyim bari o zaman.
O zaman arkadaşlar ne kadar ezik oynadığını görür. Benim tahminim bu. Tahminim kesinlikle bu. Oho.
Faul yaptılar.
Biliyorum.
Ben mi yaptım onlar mı? Bak şimdi Efe abi nasıl oldu?
Efe abi. Benim adım da Efe ama. Zaten adımız aynı. Oha. Masaya vurdun ya, şimdi sen baskıncı oldun.
<laughs> Abine baskın yapsak mı?
Hayır.
<laughs>
Dur, baskın yapacağım ben. Evet arkadaşlar, baskın yapana ben de baskın yaptım.
Hadi hadi bitir şunu, konsol tak.
Evet arkadaşlar, videoluk bu kadar. Şimdi biz Aslan Efe oynayacağız.